Merhaba. on sekiz Haziran Pazar. İki gündür kayıt yapmıyorum. Biraz yalnız kalmak istedim desem doğru olur. Herhalde. Şimdi birden kayıt yapasım geldi. Neyden bahsedeceğimi de bilmiyorum açıkçası. Kafamda bir şey de yok. Mutlaka konuşurken kendiliğinden gelir diye düşündüm. Çok güzel. Hmm. Öyle. Hava çok sıcak, aşırı derecede sıcak. Bunalıyorsunuz evde vesaire. Aa, hayat çok sıkıcı mı değil mi karar veremedim. Ama <clears throat> istediğiniz her şeye hemen ulaşabiliyor olmak ya da bir şeylerin kolay ulaşılabilir olması içinizdeki arzuyu ya da heyecanı öldürüyor olabilir. Yani sizi mutlu etmiyor da olabilir. Bilmiyorum. Eskiden çok güzel miydi? Yani bir nevi güzeldi mesela. Hani lise yıllarında part-time çalışıyordum. Markette çalışıyordum part-time olarak. Ee, ve böyle motor almayı çok istiyordum. Ondan sonra gittim ve taksitle motor almıştım. Ödeyebilecek miyim bilmiyorum vesaire. Hani ama yapabilmeyi görmek istedim. Yani bayağı bir çalıştım vesaire. Neyse işte motor aldım. Benim için çok büyük bir amaçtı. Gerçekten hayatımda en çok istediğim şeylerden biriydi motor sahibi olmak. Motor, motor sahibi olduk tabii ki. Ondan sonra onunla böyle hafif hafif çevre illeri falan gezmeye başladım. Ondan sonra işte böyle Nevşehir vesaire. Bir sürü yer gezdim. Part time çalışarak almıştım. Bir amacımdı benim o. Bir şekilde ulaştım. Çok çalıştım ama alabilmek için. Gerçekten. Kendimi çok yıprattım. Ama nihayetinde aldım. Borcunu ödedim, bitirdim vesaire vesaire vesaire.
O dönemler çok güzel geçti. Gittiğim her yer anlamlıydı. O motoru çalıştırmamda her çalıştırmam anlamlıydı. Onunla gittiğim her bir kilometre anlamlıydı. Çünkü onun hayalini kurdum. Onu bir hedef olarak önüme koydum ve başardım, gerçekleştirdim. Şimdi bakıyoruz da önümde bir hedef yok ya. Ya, ya da birçoğumuzun önünde bir hedef yok yani. Önümüzde böyle bizi tatmin edebilecek, doyuracak, başarmaya motive edebilecek bir hedef yok. Hani bu hedefin olmaması çok üzücü bence. Yani bizi motivasyondan alıkoyuyor. Bizi motivasyondan alıkoyuyor yani bu hedef eksikliği. Bilmiyorum, ondan sonra tabii ki çok daha fazla hedeflerim oldu. Şunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım. Nihayetinde sırayla hepsini gerçekleştirdim, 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 gerçekleştirdim. Hedef kalmadı artık. Ya da bir şeyler hedef olabilecek kadar arzu duymuyorum gibi oluyor. Ya insanın hep bir kenarda hedefler olmalıymış aslında. Yani hep bir kenarda bizi bir şeyler beklemeliymiş. Bir şeyler de başaramamalıymışız yani. İçimizde bir şeyler de kalmalıymış yani. Her istediğinin olması bir şımarık bir çocuk gibi. Zor herhalde. Yani dünyaya karşı bir merakımız olmalı ya. Hani e, kayıtsız Avrupalı <laughs> dertleri var ya. O seviyeye gelmemeliyiz bence ya. Ekoseksüellik çıktı yeni. Duydunuz mu? İşte Fransız Başbakanı mı falan tanıyacağız bir şeyler söylemiş. Haberi üstünkörü okudum da doğayla seks yapma. Çok <laughs> absürt değil mi? Yani gerçekten insan zekasına hakaret sayıyorum ben bunları ya. Gerçekten yani tutup eskinin insanlarını kaldırsanız, hani atıyorum bir Dante'yi kaldırsanız ya da bir Shakespeare'i kaldırsanız ya da bir Oscar Wilde kaldırsanız boğazlar sizi ya. Vallahi boğazlar. Hani biz e, yüksek medeniyetteyiz, ileri düşünüyoruz vesaire demek için saçma sapan şeyler çıkıyor ortaya. Bakın bunlar saygı duyulacak bir fikir değil. Yani e, saygı duyulacak fikirler aklın ve bilimin ışığında ilerler. Onlara paralel ilerler. Hastalıklı duygularınızı gerçekleştirme arzusuna saygı duyulma diyemezsiniz. Ya da buna bir saygı bekleyemezsiniz. Hani bir hastalık varsa tedavi beklersiniz buna. Yani tedavisi yoksa saygı duyulmasını beklersiniz. Yani bir engellisiniz mesela, tedavisi yok. Tamam, saygı duyulmasını beklersiniz. Ama tedavisi varsa sizin bunu tedavi ettirmeye gücünüz yok. Biz yardım edemiyorsak bu bizim ayıbımız mesela gibi.
Yani bu paradoksu anlamıyorum. Ben benim tercihim saygı duy. Benim görüşüm saygı duy. Bana saygı duy. Hayır ya, saygı böyle bir şey değil. Saygı önünüze gelenize duyacağınız bir şey yok. Yani sen şey gibi düşün. Atıyorum Hun İmparatoru Atilla'nın karşısına çıktın. Ay ne diyorsun, bana saygı duy. Sen hayırdır, kimsin ya? Ya sana niye saygı duysun adam? E kendini kanıtladın mı mesela? Ya da bir donanımın var mı? Ya da bir donen var mı? Arka planın dolu mu? Background'ın dolu mu yani? Hani çok basit geliyor. Bana saygı duy. Saygı duy dediği adam da şey gibi düşün yani. Burada her insan eşittir. Bu eşitlik ilkesine aykırı bir şekilde konuşmuyorum ama hani bir de seviye vardır. Seviyeler asla eşit değildir. Yani atıyorum bir insan kendini geliştirmiş, belirli bir şeye gelmiş, makam mevkiye gelmiş, belirli bir olguyu kontrol altında tutuyor. Adam bir fabrika yönetiyor. Ee, işte ünitelerden bir tanesi çalışmıyor. Ünitelerden sorumlu şefi yanına çağırıyor. Şefe kızıyor, diyor niye çalışmıyor? Şef bana saygı duy, bana bağıramazsın. Ya bir dur oğlum, sakin. Hani sen bana saygı duy diye karşındaki insanı hizaya getiremezsin aslında. Ya o insan o fabrikadan sorumlu. Anlatabiliyor muyum? Hani bir sorumluluğu var. Bunu ihlal etmişsin. Yani sana bağırabilir. Sana çağırabilir. Ya sen orada kalkıp da hiza istikamet veremezsin. Bana bağıramazsın gibisinden. Ya da bana saygı duyamazsın gibisinden. Adam sana saygısızlık yapmıyor yani. Yani bağırmak demek de saygısızlık değildir bu arada. Ya ben Avrupa saygısını tanımıyorum. Gerçekten tanımıyorum. Boş. Hiçbir değeri yok gözümde. Gerçek saygı Amerikan saygısıdır. Ee, mükemmel bir Amerikan şeyidir. Yani sosyo yapı, sosyal yapı olarak Amerika'yı örnek alabiliriz. Bence mükemmel bir sosyal yapısı var. Yani saygıyı, e, övgüyü gerçekten şahsın eylemlerine yönelik, yani yaptığı eylemlere yönelik gösteriyorlar. Kesinlikle ve kesinlikle şeye göre göstermiyorlar yani. Ay bu okumuş, ay bu şu makam sahibi, ay bu, bu mekan sahibi. Yani adam başkanına bile ay kıçımı yala diyebiliyor mesela. Hani anlatabiliyor muyum? Ee, onlar için bir eylem önemli. Senin bir yere gelmen değil. Çünkü liyakatsiz bir şekilde de gelmiş olabilirsin bir Amerikan'ın gözünde. Bir üniversitede kürsü sahibi olabilirsin. Ama bir Amerikanlının gözünde sen kürsü sahibisin diye o mükemmelsin hocam demez sana mesela. Ya da bir kürsü sahibisin diye buyurun sen önüme geçin demez yani. Kürsü sahibiysen o üniversitede kürsü sahibisin. Bu sırada bir kürsü sahibi değilsin. Bu sırada önüme geçemezsin der mesela. Ama biraz daha bizim Avrupa'yı toplumlarda biraz daha e, saygı farklı anlaşılıyor. Ya da saygı farklı yön yorumlanıyor. Hani fikirlere e, ya da ifadelere yönelik. Yani işte biz cinsiyet eşitliğine, eşitliğine mesela saygı duyuyoruz ya da bunu onaylıyoruz ya da buna karışmıyoruz vesaire vesaire vesaire. Ya biraz saçma yani, hani çok tabandan saçma geliyor. Hayvanlar doğaya metan gazı salıyor diye, hani inekler affedersin osuruyor diye inekleri yok etmek istiyor Hollanda. Hani neymiş, atmosfere çok fazla metan gazı salıyormuş. İşte bu inekleri üretmeyelim falan filan.
Ya sen ekosisteme saygı duymuyorsun bir kere. Kalkmışın bir insanın cinsel eğilimine saygı duyuyorumdan kastın. Pardon. Yani bu bir ikiyüzlülük değil mi mesela? Hani ben insanların gerçekten kendi içerisindeki çelişkisini anlamıyorum. Ya bana saygı duy, sana saygı duyayım, ona saygı duyalım, onlara saygı duyalım, bize saygı duysunlar. Herkes herkese saygı duysun, çok güzel. Ya ama biraz iki yüzlü geliyor bana ya. Gerçekten iki yüzlü geliyor. Yani en basitinden bir doğaya, ne bileyim bir yediğimiz yemeğe, bir içtiğimiz suya saygı duymuyoruz. Ya da karşıdaki insana saygı duymuyoruz. Hayatta her şeye dört dörtlük saygı duyuyormuşuz gibi karşıdaki insana bana saygı duy. Sürekli doktrini vermeye çalışıyoruz. Bana saygı duy, bana saygı duy, bana e, saygı talep edilmez ya. Saygı yani kendiliğinden gösterilen otonom bir duruş şeydir aslında, duruştur. Yani siz saygıyı talep edemezsiniz. Saygı kendiliğinden gelir. Ve emin olun karşınızdaki insan size saygı duymuyorsa sorun sizdedir, karşıdaki insanda değildir. Yani yüzde yüz sorun sizdedir. Bakın bu yüzde doksan dokuz bile demiyorum. yüzde yüz sorun sizdedir, karşıdaki insanda değildir. Bir insan size saygı duymuyorsa o insanın içerisine saygı duyulacak bir şeyler koymamışsınız demektir. Yoktur yani sizde, boş. Yoksa saygı duyar yani. Mutlaka duyar. Çünkü saygı bu dünyanın en ilkel dürtüsü. Gözlüğüm çok kirlenmiş. Bir gözlük şey bezi alıp geleyim de şunu bir sileyim. Gözlük bezlerim nerede lan? Hani şey değil yani. Bana saygı duy demekle kalmıyor mevzu. Ee, saygı bu dünyadaki en ilkel dürtülerden bir tanesi. Bakın bugün gittiğinizde orangutanlardan bile en güçlüsü işte birini yenip en güçlü olduğunu kanıtladığında diğerleri ona saygı duyar. Yani o, o artık o sürünün lideridir mesela. Atıyorum aslanlarda mesela, atıyorum mirkeplerde vesaire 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 ne derseniz. Hani saygı bu doğadaki en ilkel duygu. Kendinizi kanıtladığınız an size saygı duyulur zaten. Hani bana saygı duyulmuyor diye karşıdaki insanı olmaz o. De ki beni hoş görmüyor, beni alttan almıyor mesela. Ya da beni benim kusurlarımı örtmüyor. Bunları söyle. Ama bana saygı duyulmuyor deme. Çünkü saygıyı sen kendine koydurursun. Sen kendi içinde hani kendine yansıtırsın. Biz bir kelimelerin anlamlarını kullanmayı bilmiyoruz bu arada. Gerçekten bakın. Hani yine e, Sinek de halka, <laughs> halka filmindeki gibi dolanıyor. Var ya ayna çekimde halka filminde dolanır böyle sinek arada falan. Telefon çalar birden. Yedi gün sonra öleceksin falan. Değil mi? Öyleydi. Ne korkunç filmdi. Öyle yani, saygı böyle bir şey. Tuhaf bir şey saygı. Gerçekten arkadaşlar saygıyı karşı taraftaki insandan e, ya da karşınızdaki insanlardan hak ediyorsanız duyarsınız. Hak etmiyorsanız da talep etmeyin. Kimse size saygı duymadığını hissediyorsanız talep etmeyin. Ona saygı duyulacak bir şeyler verin. Yani bir davranış verin, bir konuşma verin, bir anlayış verin. Verin ama bir şeyler verin yani. Kalkıp bana saygı göster demeyin direkt. Çünkü görmezsiniz saygı, kendinizi üzersiniz. Karşı tarafta neye saygı gösterdiğini bilmeli çünkü. Yani boş bir insana da kimse saygı göstermek istemez. Tabii ki evrenin bazı sırları vardır, bazı insanlar vardır. Herkese saygı gösterir. Yani şöyle saygı gösterir. İnsan olduğundan dolayı temel saygıları gösterir. Yani ben sizi hiç tanımıyorsam tabii ki bütün eylemlerinize değil ama söylemlerinizin birçoğuna saygı göstermek zorundayım. Benim hayatıma dikkat edeceğiniz noktada saygınızı göstermek zorunda değilim. Hayırdır diyebilme hakkına sahibim. Gibi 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 gibi. Neyse, eski insanlardan örnek veriyorduk. Hani Dante olsa Shakespeare olsa böyle der falan. Bilmiyorum siz sever misiniz? Ben e, Dante'yi ve Shakespeare'i çok severim. Hani Dante tabii ki biraz daha şeydir. Hmm, yüzde otuz yüzde yetmiş gibidir açıkçası. İkisini de çok severim ama çünkü Shakespeare gibi bir deha ve olağanüstü bir deha. Yani hayatınızda Shakespeare okumadıysanız mutlaka okumalısınız. Eğer bunu duyduktan sonra hala Shakespeare okumadığınız ve okumadan devam edeceğinizi düşünüyorsanız hayata, hayatı yaşamamışsınız gibi bir şey yani. Öyle söyleyeyim size. Ee, çünkü dünyanın en muazzam olayı ya. Yani Shakespeare okumak dünyanın en muazzam olayı. Bildiğiniz şey gibi şu an kim zamanda yolculuğu reddedebilir? Kimse değil mi? Yani herkes zamanda yolculuk yapmak ister. Yani Shakespeare okumak budur ya. Zamanda yolculuk yapmak. Bakın <laughs> çok ciddi söylüyorum. Bildiğiniz zamanda yolculuk yapmak. Hani siz o zamanda gezdiriyor yani. Teker teker gezdiriyor. Atıyorum bir Venedik tacirinde. O zamanı gidiyorsunuz yani. bin dört yüzlü yıllardı yanlış hatırlamıyorsam. Ya da bin iki yüzlü yıllar. Her neyse işte. Hani gidiyorsunuz o zaman da, anlatabiliyor muyum? Ya Kıbrıs'a yolculuk yapıyorsunuz, İtalya'da kalıyorsunuz vesaire. Bir şeyler yapıyorsunuz hani muazzam bir olay. Yani siz bütün rollere geçiriyor. Çok hatırlamıyorum kitap içeriklerini, kusura bakmayın. Kitap içeriklerinden daha çok şey vermek isterim aslında ama Kabaca olaylar aklımda kaldı. Öyle yani. Hani atıyorum Otello'da ya sahneye atlamamak için kendinizi tutarsınız. Mesela bir tiyatrosuna gitseniz oynanırken. Ya o kadar muazzam ki orada herhalde bir başçavuş vardı yanlış hatırlamıyorsam. Başçavuş tarzı bir şey mi? Yine karakterler karışıyor olabilir. Yani bir hain bir adam var yani falan. Kuruluyorsunuz ona karşı, öyle böyle değil gibi gibi. En sevdiğim eseridir Otello bu arada. Yani mutlaka okumalısınız. Gerçekten Shakespeare'i muazzam derecede güzel yani. Çok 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 tavsiye ediyorum. Keza Dante'ye gelecek olursak. Yani tabii ki Shakespeare'de Dante bu kadar kısa anlatılmaz. Özüne ine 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 övülür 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 de ben biraz önce adı geçti diye biraz saygı duyulsun, onurlandıralım diye e, söylüyorum. Gerçekten iki büyük usta, çok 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 mükemmel insanlar. Yani Shakespeare'in tüm eserlerini okudum galiba. Okumadım kaldı mı bilmiyorum. Ve olağanüstü. Yani defaten okusanız da hiçbir şekilde tamamlanamıyorsunuz. Her defasında yeni bir şey keşfediyorsunuz. Mükemmel bir şey ya. Gerçekten mükemmel. Ha, Dante'ye gelecek olursak da kim öbür dünyaya gitmek istemez? Gidip görmek istemez diyelim. Ve bu bildiğiniz götürüyor sizi ya. Hani e, cehennem, Araf, cennet o kadar muazzam ki herkes bilir tabii. Hani e, o üçlemede en şey iyisi cehennemdir. Hani Araf'la cennet o kadar iyi değil. Hani o kadar iyi değil derken aslında şöyle, bu burada da haksızlık olmasın. Tabii ki anlatım kadar e, yani anlatım dili ya da edebi olarak tabii ki cehennem ve Araf, e, cehennem kadar Araf ve cennet de iyi. Bundan yana bir şey söylemek istemiyorum. Anlatım dili, edebi yapısı vesaire olarak çok iyi. Hepsi aynı kalitede zaten. Ha, tabii ki oranın biraz daha içeriği yalın. Hani biraz daha olaylar cehennemde gerçekleştiği için biraz daha oralar heyecanlı. Ha, gitgide softlaşıyor şeye gelene kadar. Cennete. Araf'ta biraz daha hafif geçiyor. Ee, cennette tabii biraz daha hafif geçiyor falan derken orada biraz softlaşıyor olay. Ama cehennem her şey çok güzel. Ben şey düşündüm mesela ilk başta. Ya ben o kitabın yayınladığı yıllarda gerçekten hani e, atıyorum böyle alıp okusaydım o kitabı, ya <laughs> adam pardon da İncil'den daha iyi bir kitap yazmış yani gibi düşün. Hani alıp kitap okusaydım şey yapmazdım yani. Kesinlikle günah işleyemezdim. O yedi büyük günah kesinlikle yaklaşmazdım. O kadar korkutucu anlatıyor ki muazzam derecede çok sizi etkiliyor. Yani sanat toplumu nasıl geliştiriyor? İşte sanatçı dediğimiz bir önceki bölüme bakınca da böyle olabilir. Yani gerçekten ben İlahi Komedi'yi okuyup da o yıllarda yedi büyük günaha yaklaşan bir insan zannetmiyorum ki olsun. O kadar çok korkutucu, o kadar çok etkileyici ki kesinlikle insanı uzaklaştırıyordur günahlardan diye ümit ediyorum. Öyledir yani mutlaka. Ee, öyle yani ikisinde bir e, iki büyük ustayı da bir onurlandırayım dedim. Oscar Wilde'la adı geçti tabii ki.
O da çok mükemmel bir insandır. Çok mükemmel bir yazardır. Ee, özellikle Dorian Gray'in Portresi kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Herkese okunması gereken bir kitaptır. Hani e, herkesin okuması lazım. Bunlar böyle silah zoruyla okutulacak eserler gibi. Çünkü insanın temel içgüdülerinin o kadar çok dışa vurumu ki gerçekten toplumu geliştirmek için yapılan sanatlar. E, toplumu bir noktaya taşıyabilmek için. Çünkü kolektif bir gelişme söz konusu arkadaşlar. Toplum gelişirse siz gelişirsiniz. Yani toplum gelişmemişse siz bir yere varamazsınız. Çünkü bireysel olarak yükselemiyorsunuz. Basamaklara ihtiyacınız var. Toplumun sizi yükseltmesi lazım. Yani burada bir kolektif bir yapıya ihtiyaç var. Kolektif bir kültüre ihtiyaç var. Yani siz bugün tutup da ücra bir köşede tek başınıza icat edemezsiniz her şey ya da her, her konuya yetemezsiniz. Sizinle aynı zeka ya da benzer zeka seviyesine ait insanlar olması lazım. İşte o zaman daha başarılı olursunuz. Hani bana arkadaşını söyle, size kim olduğunuzu söyleyeyim mantığı gibi. Evet, on sekiz Haziran Pazar. Babalar Gününüz kutlu olsun. Bugünün kaydına da son veriyorum. Ee, nice güzel günlere diyelim. Hoşçakalın.